Peki e, şeyde Kanal İstanbul'da büyük tonajlı gemiler dışında e, deniz taşıtları da geçebilecek mi?
Tabii ki ya, o işletme yöntemidir o. İstediğiniz halde istediğiniz taşıtları orada sağlayabilirsiniz. Yani orada bir ulaşım aksı olarak da kullanabilirsiniz.
Yani ben turistik bir gezi yapmak için arkadaşımın teknesiyle
Tabii tercih edin, tabii. O da olur ya, burada nasıl Boğaz e, turları düzenliyorsanız yani Boğaz'dan geçip Kanal İstanbul'dan Marmara'ya dönebilirsiniz. Yani öyle turlarda düzenlerin, niye olmasın?
düzenleyebilirsin. O diyorsunuz o işletmenin şeyi.
O bir, o bir, o bir işletme gelen talebe göre değerlendirilir.
Bizim teknemiz yok da yani en iyi tekne biliyorsunuz arkadaşın teknesidir.
Arkadaşım.
Bir arkadaşın teknesiyle e, gideriz.
İyiydi.
Abi o arkadaşı da iyice bir araştırmamız lazım. Kimdir bu diye.
Sonra sıkıntı olmasın sonra.
Pardon?
<laughs> Sonra sıkıntı olmasın arkadaş.
Evet evet sonra. <laughs> Aman geçmeyelim ya, boş verin.
Lazım diyor.
<laughs> Peki e, şimdi yani İmamoğlu şey diyor, İstanbul trafiğini olumsuz etkiler diyor bu. Yani onu hangi mantığa dayanarak söylüyor Onur? Bir şey yapsana onu yani.
Ya buradaki mevcut ulaşım aksları zaten korunacak. Daha da konforlu hale getirilecek bu ulaşım aksları. Zaten yarın köprüsünün temelini atacağımız yerde bir herhangi bir ulaşım modu yok yani. Alternatif ilave bir ulaşım aksı da açmış oluyoruz yarınki e, temelle birlikte.
Herhalde o biraz e, yani nüfusun artmasıyla birlikte onu hani nüfus, siz beş yüz bin kişi diyorsunuz.
Ya o beş yüz bin ama ona göre planlanmış. Oradaki nüfusun donatı ihtiyacı, sosyal ihtiyacı ve ulaşım ihtiyacı da ona göre planlandı zaten.
Yani zaten diyorsunuz ki, ki çok güçlü köprüler yapılacak.
Tabii ki ya. Önce zaten bu burayı, burayı açmadan, kanalı faaliyete geçmeden önce ulaşım akslarını üreteceksiniz.
Bağlantı yolları.
Ondan sonra kanalı zaten kazmaya başlayacaksınız.
Yani şöyle diyor. İstanbul ana ulaşım ve İstanbul lojistik planlarında henüz Kanal İstanbul yer almıyor. Planlarda yer almadığı için Kanal İstanbul'un İstanbul ulaşımına olacak etkisini kestirmek mümkün değil. Ama kanal çevresinde planlanan konut alanları kanal nedeniyle kopacak ve sonra köprülerle tadil edilmeye çalışılacak ulaşım hatları yeni İstanbul talepleri demek. İstanbul Yarımadası Trakya'dan ayrılacağı için yeni bağlantı köprülerine ihtiyaç duyulacak. Zaten siz diyorsunuz onları,
Önce önce dersine biraz daha doğru çalışsın da öyle gelsin, öyle çıksın piyasaya. Çünkü burası Kanal İstanbul'un toptan karşılayacağı yıllar önce zaten kanun olarak çıkarıldı. Ona göre planlamalar yapıldı. Zaten planlar askıya çıktı. Kanalın güzergahı da belli. E, o planlar belli olmasa zaten master planlar e, da bu işte olmasa zaten kanalı planlayamazsınız zaten.
yani planlarda yer almadığı için diyor, planlarda yer alıyor diyorsunuz.
Planlar askıya çıktı, indi şu an imar uygulamaları yapılıyor şu anda.
Yani planlar çoktan askıya çıktı ama dediğim gibi yıllar önce de zaten tabii ki iki bin on dokuzda zaten kanalın D O P'tan karşılanacağı belliydi.
iki bin on dokuzda söylemiş.
Kanal zaten tarifi vardı zaten kanunda.
D O K diyorsunuz. Onu...
D O P dediğiniz donatı alanlarının planlanması. Yani siz bir araziniz varsa o arazinin belli bir kesimini sosyal donatı olarak ayırmak zorunda devlet.
Yani anladım. Trafikle ilgili bir sorun çıkartmaz diyorsun.
Hayır, bu, bu her yönüyle düşünülmüş, planlanmış bir proje. Yani sonuçta burada bir devlet aklı var burada. Hiç vatandaş mağdur edilir mi? Üzerine daha çok konfor ve ulaşım aksı, ulaşım alternatifi koyuyorsunuz daha fazla.
Ben e, olaya gerçekten e, serin kanlı ve mesafeli bakan birisiyim. Yani ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. E, müthiş bir e, propaganda yapılıyor bu konuyla ilgili olarak. Yani e, olumsuz propaganda. E, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu bu konuyu e, en önemli meselesi haline getirmiş durumda. Bunun İstanbul'a çok büyük bir zararı olacağını söylüyor ve bunu haykırarak söylüyor. Çok yüksek sesle söylüyor. E, onu dinleyenler de büyük bir felaketle karşı karşıya kaldığımızı zannediyorlar, düşünüyorlar. Sizi dinleyince hiç öyle bir durum olmadığı hissine kapılıyor insan. Ee, siz biraz daha az konuşuyorsunuz. Sanki iddialar doğruymuş gibi bir imaj, bir algı çıkıyor ortaya. Neden az konuşuyorsunuz? Neden madem bu kadar çevreci, trafik sorunu doğurmayacak, Türkiye'yi büyük ölçüde ticari açıdan e, bir merkez haline getirecek, İstanbul Boğazı'nı rahatlatacak, Boğaz'ın rahatlamasının çok önemli olduğunu söylüyorsunuz falan. Bütün bu, bu hikayeleri siz niye yüksek sesle anlatmıyorsunuz?
Ahmet Bey, biz devlet yönetiyoruz. Sorumluluk makamında olan insanlarız. Yani sokakta konuşulanlarla biz e, cevap verecek veya sokakta konuşanlarla gibi ağzımızı konuşacak halimiz yok. Biz sorumluluk makamındayız. Ağzımızdan çıkacak her sözün bir altlığı olması gerekiyor. Yani bu çıktığımız e, mertebelerde anlatıyoruz. Ama bundan sonra öyle gözüküyor ki ben e, incelemeler, araştırmalar, anketler de sürekli yapıyoruz. Artık bundan sonra bunu daha çok, daha kesin bir dille anlatmaya çalışacağız. Yarınki e, programı Cumhurbaşkanımızın bu kadar önemsemesi zaten bu dünya hareketine yön verecek dünya ölçeğinde çok büyük projelerden bir tanesi. İnşallah yarınki programda çok muhteşem bir program olacak. Bundan sonra daha çok anlatmaya çalışacağız. Zaten anlattıkça vatandaşımız ikna oluyor zaten. Ama belli bir kesim var. Bu dezenformasyonun etkisi altında kalan. Bir de tabii burada siyaseti, yani bu bir teknik konu aslında. İşte bazıları bu teknik konuları kötü siyasetlerine alet ettiği zaman e, karşıda umulmaz ve garip garip e, sözler, laflar ve projeler ortaya çıkıyor. Ama inşallah biz bundan sonra bu doğru bildiğimiz şeyleri, yani bu matematiği, bu lojistik hareketleri, bu dünyaya verecek, yani bölgesinde lider, dünyada Söz sahibi bir ülke olmanın nedenlerinden bir tanesi olacak bu projeye tabii ki sahip çıkacağız. Bu ülkeye kazandıracağız. Tabii bunun yine diğer projelerde olduğu gibi sıkıntıların, streslerini, eleştirilerini biz karşılayacağız. Ama bizden sonra gelecek nesiller bunların kaymağını yiyecekler. Onların da hakkıdır. İnşallah bu ülkeye çok büyük emekler, çok büyük kazançlar sağlayacak bu projeler.
Bir e, ben sormuştum gerçi ama şimdi Onur kulağıma diyor ki Twitter'da şey var diyor. Ya bu güzelim tatlı su barajı olan Sazlıdere Barajı'na nasıl kıyıyorsunuz? Kıyacak mısınız diye soruyor.
Ya şöyle, bunların tabii ki artısını eksisini koymak lazım ortaya. Ben size anlattım. Yani bu e, Sazlıdere Barajı'nın alternatif e, daha büyük kapasiteli üç tane daha baraj yapacağız. Bu da kaybedilen suyun çok çok daha fazlasını kazanacağız. Zaten Melen'i düşünen zaten AK Parti hükümetleriydi. Yani Melen geldikten sonra iki yüz kilometreden su getirildi İstanbul'a. Zaten önümüzdeki on yıllarda İstanbul'un su ihtiyacı oradan kazanılıyor. Ama bu dediğim üç tane baraj program planda vardı ama tabii yeni baraj yapacağız.
Ya yeni baraj mı yapacaksınız?
Bu barajlar planlanıyordu ama bu Kanal İstanbul'la birlikte bunlar da beraber imalatları başlayacak.
Yani o yapacağınız barajlar, yeni üç baraj Sazlıdere'den kay, daha mı fazla kaybı karşılayacak?
Daha fazla. Daha fazla. Tabii ki daha fazla su karşı su katkısı olacak.
Yani Sazlı, Sazlıdere Barajı'nın bir önemi yok mu? Hiçbir anlamı, önemi yok mu?
Daha eskiden daha önemliydi ama önemi bayağı oldukça azaldı. Çünkü buradaki su rezervi de çok azaldı burada.
Sazlıdere'de.
Tabii ki o yüzden bunun alternatif barajları zaten yapmak zorunda zamanı gelince. Bunu da o diğer barajları da öne almış olacağız kanalla birlikte.
Hayır, yani o Sazlıdere Barajı'nın bir ömrü mü vardır?
Yani e, tabii ki şimdi Küçükçekmece Gölü de yıllar önce bir su havzası olarak kullanılıyordu. Yani sonuçta su havzası olmaktan çıktı.
Ha, diyorsunuz ki bunu zaten alternatiflerini yapmak gerekiyordu.
Tabii, tabii.
Biz onu daha hızlandırıyoruz diyorsunuz.
Tabii ki bu kanalla birlikte onların da imalatlarına başladı.
Kaç baraj yapacaksınız?
Üç tane, bir Hamzalı Barajı, bir Karamandere Barajı, bir de Pirinççi Barajı.
Ee, çok teşekkürler ee, Sayın Bakan. Ee, valla ben bütün soruları sormaya çalıştım bu Kanal İstanbul'la ilgili. Benim kafama takılan soruları sordum. Şeyi bir ara çok tartışıldı bu. Bir tek o kaldı kafamda. Montreux Anlaşması falan. O, o konularda bir çalışma yaptınız mı? Yani Montreux ile
O konularda biz şimdi Dışişleri Bakanlığımızda da Milli Savunma Bakanlığımızda da bu işleri konuşuyoruz. Oradaki işin uzmanları oturdular, karar verdiler. Bu zaten aslında başta tartışılıyordu ama Montreux artık bunun Montreux'le bir ilgisi olmadığını, bunun da bin dokuz yüz otuz altı Montreux Anlaşması ile ilgili herhangi bir etkisinin onun ikisinin birbirine olmayacağına kanaat görüldü. Çünkü Montreux hem İstanbul Boğazı'nı hem Marmara Denizi hem de Çanakkale Boğazı'nı kapsadığı için bunun Montreux ile herhangi bir ilgisi olmadığına karşı uzmanların görüşleri de var.
orada bir problem yok artık ve soru işareti yok diyorsunuz.
Orada hiç, orada hiçbir soru işareti yok artık.
Ee, çok teşekkürler. Ee, bu şeyi Ee, sizin var mı yani Kanal İstanbul'la ilgili başka söyleyeceğiniz?
Yok, Kanal İstanbul'la ilgili artık bu kadar yeter bence de.
Artık yarın temel atma töreni yapacaksınız.
Bence de yarın da inşallah Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bu önemli bir projenin bir başlangıç fişeği olacak bu köprü.
Peki. Şimdi e, biz bu akşam sadece sizinle Kanal İstanbul'u konuşmayacağız. Yarın e, temel atma töreni de var. Bakalım o töreni de bir izleyelim. Tartışmalar nereye evrilecek onu da göreceğiz. Belki bu sizin söylediklerinize itirazı olanlar e, olacaktır.
Olacaktır muhakkak. Biz de, biz de onları anlatacağız. İkna olanlar olacaklar, olmayacaklar.
Evet.
Zaten tamamının ikna olması zaten mümkün değil zaten.
Yani biz e, sizin perspektifinizden olay nedir, ne değildir, Kanal İstanbul nedir, ne değildir? Bunu anlamaya çalıştık. Soğukkanlılıkla, mesafeli bir şekilde sorduk. Siz de cevap verdiniz. Takdir kamuoyunundur. Yani evet, tartışmaları sürecektir bunun. Size itirazlar da gelecektir. Onları bilemiyorum artık. O tartışmalara girmek de istemiyorum.